P H P MySQL Görsel Eğitim dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle veri tabanına kayıt ekleme işlemlerini göreceğiz. Sunucu programımızı daha önceden başlattık. Şimdi Notepad programını açarak geçen dersteki konulardan devam edelim. Geçen dersimizde bir form uygulaması yapmıştık ve bilgi e, P H P'ye sayfasına göndermiştik. Burada bir, e, bu gelen değerleri post metoduyla alarak veri tabanına bağlanma işlemlerini gerçekleştirmiştik. Veri tabanına bağlantı işlemi gerçekleşmiş ise bağlantı gerçekleşti diyerek mesaj vermesini istemiştik. Bu dersimizde veri tabanımıza kayıt ekleme işlemlerini göreceğiz. İlk önce P H P MyAdmin'e giderek veri tabanımızı inceleyelim. Deney isminde oluşturduğumuz bu e, veri tabanımıza geldik. Bu veri tabanımızın içerisinde örnek isminde bir tablo da oluşturmuştuk. Bu tablonun yapısına baktığımız zaman I D alanı, adı ve soyadı alanları mevcut. I D alanını otomatik artar şeklindeki yani int türünde belirlemiştik. Bu alana veri tabanı e, eklemek için yine metin düzenleyicisine dönelim. Bir veri tabanına kayıt ekleyebilmek için ilk önce veri tabanına kayıt eklenecek olan komutu bilmemiz gerekir. Veri tabanına yeni bir kayıt ekleyeceğimiz komut insert into deyimidir. Bunu bir değişkende tanımlayalım. Insert into deyimini yazdıktan sonra eklenecek tablonun ismini yazmamız gerekir. P H P MyAdmin'de tablomuzun ismine baktığımızda örnek isimde tablomuzun ismini görebiliriz. Buraya örnek diyerek Tablomuzun ismini yazıyoruz. Daha sonra boşluk bıraktıktan sonra values diyerek eklenecek alanların nereden hangi verilere gel hangi verilerle geleceğini söylememiz gerekir. Values dedikten sonra alanlara eklenecek değerleri girmemiz gerekir. Bu değerler char türünde, yani karakter türünde olmalıdır. Ve ilk değerimize baktığımızda bizim ilk değerimiz int türünde, yani otomatik artar bir şekilde e, gerçekleşen alan. Dolayısıyla ilk alana biz değer veremeyiz. Yani boş geçmemiz gerekir. İsterseniz içini boş bırakabilirsiniz, e, boş olarak algılar. İsterseniz null değerini girerek de boş olduğunu ifade edebilirsiniz. Bu alanın ya ilk alan kendisi tarafından verilecektir. Numarası kendisi tarafından verilecektir. Virgül dedikten sonra ikinci alanımız olan adi alanına bu sefer kayıt ekleyeceğiz. Yine tırnak içerisinde ekleyeceğimiz kaydı belirleyeceğiz. Ekleyeceğimiz kayıt ilk uygulamadaki kullanıcı adından gelecek. İkincisi ise kullanıcı soyadından gelecek. Bunları post metoduyla burada almıştık. Ve K D yani kullanıcı adı ve soyadı şeklinde değişkenlerde tanımlamıştık. Dolayısıyla bu değişkenlerdeki değerleri yazdıracağız. Ancak bildiğimiz bir şey var ki tek tırnak içerisine yazılan değişkenler normal bir değişken olarak algılanmaz. E, değişkenin ismi olarak algılanır. Yani o değişkenin ismi görüntülenir. Bu yüzden e, yap- yazacağımız işlemi eğer direkt olarak değişken ismi verirsek, yani dolar dedikten sonra kullanıcı adı diyerek bu değişkenin ismini verirsek o zaman hataya düşmüş oluruz. Çünkü bildiğiniz gibi tırnak, e, tek tırnaklar içerisinde değişkenler değişken olarak algılanmıyor. Normal metin türünde e, olarak algılanıyordu. Bu yüzden tırnağı kapattıktan sonra nokta dedi diyerek birleştirip tekrar nokta ile birleştirip tırnağı açtığımızda normal bir değişken olarak algılanacaktır. Şimdi ikinci alanımızı ekleyelim. İkinci alanımız e, kullanıcının soyadı bölümünden gelecek. Virgül dedikten sonra yine tırnaklar içerisine, e, tek tırnaklar içerisine yazacağız. Algılanabilmesi için çift tırnaklarımı açıyorum ve burada e, ekleyeceğim değer S soyadı bölümünden geleceği için S A D diyerek yazdım.
Buradaki değerim gelecek. Dolayısıyla şu anda ekran, e, veri tabanına eklenecek kayıtları ben burada belirlemiş oldum. Şimdi e, normalde yazdığımız, yazmış olduğumuz bu komut P H P tarafından algılanır, algılanarak veri tabanına yazdırılabilmesi için bu komutun çalıştırılabilir özelliğinin açık olması lazım. Yani çalıştırılabilir olması lazım. Bu komutu çalıştırmamızı sağlayan bir e, komut var. Bu komut MySQL query komutu. MySQL query komutuyla e, yazılan tüm komutları çalıştırabiliriz. Ve burada bir değişken atadık. Ekle değişkenini biz burada yazdıracağız. Noktalı virgül koydum. Komutun çalışıp çalışmadığını kontrol ettirmem gerekiyor. Çünkü komut çalışmışsa çalıştığıyla ilgili bir bilgi almam gerekir. Bunu e, çalışıp çalışmadığını ben bilemem. Dolayısıyla bunu bir değişkende tutalım. Döndürülen değeri kontrol ettirerek böylece e, çalışıp çalışmadığını bilelim. Denetle isminde oluşturduğum bu değişkene yapmış olduğum işlemi atadım. Ve if ile e, kontrol ettiriyorum. Eğer denetle işlemi gerçekleşmiş ise gerekli olan çıktıyı yani echo ile kayıt e, ekleme işlemi başarılı diyerek bu mesajı versin. Else yani değilse, kayıt eklenmemiş ise dolayısıyla sorgumuz hatalı olmuştur bu durumda. E, echo ile ekrana da e, çıktı olarak kayıt ekleme hatası diyerek bir mesaj versin dedik. İsterseniz bu hatayı da MySQL evet MySQL e, error'la görebilirsiniz. Şöyle yapalım. Şimdi Ee, bu işlemden sonra da programın sonlandırılmasını istedik. Şu şekilde programı sonlandırdık. Bir program exit komutunu gördüğünde eğer exit komutu çalışmışsa exit komutunun hemen altındaki tüm işlemler çalışmaz. Yani kapatılır. Dolayısıyla program şuradan sonra sona erer. Exit komutu çıksın diyerek o işlemi sona erdiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi veri tabanına bu şekilde e, kayıt eklemek için gerekli komutları yazdık. Kaydederek e, sayfamızı kontrol ettirelim ve bu uygulamamızı başlatalım. Localhost dizinine gidelim ve uygulama P H P dosyamızı açalım. Kullanıcı adı ve soyadını sormuştu bize. Bir isim girelim. Soyadı Ulus olarak girdim. Gönder dedim. Görmüş olduğunuz gibi kayıt ekleme işlemi başarılı diyerek bu çıktıyı bana vermiş oldu. Dolayısıyla yazmış olduğum kodla e, veri tabanına başarılı bir şekilde kayıt ekledim. Peki acaba veri tabanına benim yapmış olduğum kaydım eklendi mi? Bunu görmek için yine e, PHPMyAdmin'e giderek tablomuzu tıklayarak yenilediğimizde, evet, Mehmet Ulus diyerek gördüğünüz gibi yazmış olduğum kullanıcının e, ismini ve soy ismini girdiği değerlerim burada kayıtlı olarak gelmiş oldu. Giderek mesela buraya sayfamızı tekrar yenileyelim. Farklı bir isim girelim. Gönder dediğimde kayıt ekleme işlemi tekrar başarılı diyerek buradan bu sayfamı, yani örnek e, tablomu tekrar yenilediğim zaman da eklediğim bu kaydı burada görebilirim. Veri tabanında MySQL bölümünde e, veri tabanına kayıt ekleme işlemleri bu şekildeydi.